Merhaba arkadaşlar. Kabak tatlısı yapıyorum. Bir ön hazırlığı var. Hemen yapım aşamasına geçelim. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Kabakların aldığı şeker ve lezzeti kabağın cinsine göre değişir. Bir tencere aldım hemen. Alt kısmına çok az şeker sereceğiz. Şekerlerimin üstüne bir kat böyle kabaklarımı serdim. Kabaklarımı daha önceden istediğim boyutta kestim ve hazırlamıştım. Şimdi tekrar üstlerini şekerle örtüp tekrar üstüne kabak yerleştireceğim.
Ben şeker oranını
Oranını her zaman göz kararı ekliyorum. Kabaklarım yaklaşık bir buçuk kilo kadardı. Onu da açıklama kısmına mutlaka birebir ölçülerimi yazacağım. Püf noktalarını yazacağım. Bu işlemi aslında geceden yapıyorum. Çünkü kabaklar hemen şekerleri çekiyor ve suyunu salıyor. Pişirirken tekrar su eklemek zorunda kalmıyoruz. Şimdi bu işlemi öğlen vakti gibi yapıyorum. Tenceremi kapatacağım. Biraz dinlenmeye bırakacağım kabaklarımı. Akşama doğru pişirmeye başlayacağım. Tekrardan su ekleme ihtiyacı duymayacağız. Kabaklarım böyle dinlenecek. Hemen onu bir kenarıya aldım. Pişirme aşamasında ara ara tadabilirsiniz. Şeker oranı size az geliyorsa şeker de ekleyebilirsiniz. Bunu da buradan hatırlatmak istiyorum. Sonraki aşamada görüşelim.
Evet, kabaklarımı şekerde beklettim. Gördüğünüz gibi suyunu saldılar. Ek bir su koymama gerek yok. Şimdi aygazı alıyorum tatlımı. Güzel bir şekilde pişirmeye başlıyorum.
Tatlım kaynayana kadar önce kapağını kapalı bir şekilde pişireceğim. Eğer şerbeti kıvamlı olmasını istiyorsanız kapağını açık bir şekilde pişirmeye devam edin arkadaşlar.
Kabak
Tatlım pişti. Hem çatalla yumuşaklığına baktım hem de tattım. Şeker oranı da iyi. Şimdi aygazımı kapayacağım. Böyle bir yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Ben üstü açık bir şekilde pişirdim. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Sonraki aşamada görüşelim. Tatlım dinleniyor. Siz isterseniz bu kısımda tatlılarınızı az bir şerbetle borcamınızı alıp bir müddet fırında da bekletebilirsiniz. yüz seksen derecede. Öyle de güzel oluyor. Bu alternatifi de sunmak istedim. Ben şu anda bu işlemi yapmayacağım ama isterseniz yapabilirsiniz.
Kabak tatlım hazır. Hemen sunum tabağıma aldım. Şimdi masama götürüyorum. Üzerine biraz tahin döktüm. Ben çok seviyorum. Ceviz de koydum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tarifte görüşelim. Hoşça kalın.